Ölümsüzlük büyücüsünün bize anlattıkları ile başımızdaki tehlikenin engellenmesi için yapmamız gereken ilk şeyin peşine düştük. Üç güçlü komutanı avlamak. Eğer bu komutanlar savaşta düşmanımızın yanında olursa bizim kazanmamız imkansız olur. Ama büyük bir problem var ki sadece ilk komutanın yerini biliyoruz. Belki bir ümit Lagoon komutanı bize diğer komutanlar hakkında bir ipucu verebilir. Ayrıyetten şöyle bir sıkıntı daha patlak veriyor. Lagoon komutanı karşılaştıklarımız arasında en güçsüz olacaktır. Ve daha önümüzde iki komutan, bir adet de lord var. Bu arada şey mi yapsak önce? Şurada bir köy vardı, ilk başta gidesim gelmedi de bir oraya mı gitsek?
Gidelim.
O zaman sana şey e, verdiğim şeyi hatırlıyor musun eğitimi? Atını çağırmayı dene.
Ha.
Şöyle ben de bir bakayım ha. Çağır bakayım atını.
Geldi.
Güzel, ben de çağırıyorum. Hop süper. Gel. Bak solda bizim daha önce şeyimizi kaçıranların şeyi var ha. Oo oğlum bu ne kadar büyük ejder bunlar ya. Dur. Şunu da bir kemikten alalım biz en iyisi. Oh. Kaçıncı seviye? Dördüncü seviye.
Oğlum sol sol üstte ne var? Bak kırmızı bir şey böyle kırmızı.
Şey ya, daha önce hatırlıyor musun? Bizim şeylerimizi kaçırmışlardı. Hazinelerimizi saklıyorlardı.
Evet.
Onun küçüğü mü o? Evet küçüğü küçüğü. Yan şey e, yan kollardan birisi olabilir. Bir gidelim. At üzerinde daha şanslıyız gibi. Bir indirmeyi deneyelim. Ee, on, onlar mızraklı.
Ha.
Neyse ben dalıyorum.
Tek yemiyorlar ya.
Tamam. Atım ölmediği sürece sıkıntı yok. Altın zırhı var herhalde. Pek bir şey olmaz gibi geliyor ama.
Oğlum çubuk kullanıyor bunlar. Bu nasıl bir kabile? Oğlum bunlar niye ölmüyor?
<laughs>
Sen neredesin?
Ben arkada saldırıyorum şu anda bunlara ya. Hop. Aa cam. Can iksirleri mi? Bunlar nasıl can yeniliyor? Ne haber? Oğlum o ne?
Oğlum bunu vurmuyor ki. Bir sen bırak bir.
Fil miydi o?
Bırak bırak. Oğlum bıraksana.
Ha öldürdüm, ne yapayım?
Hasar veremiyorlar da onun için dedim.
Aşağıda bir... Aha aşağıdan geliyor. <laughs> Oo içeriden çıktılar.
Oo arkadan da vuruyor.
Ama işte bu asayı bana kullandırtmayacaksın. <gasps> Atım ya.
Tek atıyor ya.
Atım yanıyor. Atım yanıyor. Atım yanıyor.
Suya git. Su yok mu oğlum? Su var karşında.
Girmeye çalışıyorum. Oo tamam. O atı beni beslemem lazım. Öyle dur sen şu kenarda dur bakayım.
Şunları kır. Şu flamaları kır.
İçeride biri var mı? Sen... Oha elmas kılıcı var. Lan bütün...
Nerede oğlum? İçerisi mi var oranın?
Evet. Biz...
Bekle bekle bir. Çık ben de ok atayım.
Aha Yusuf Emir.
Oğlum.
<laughs> Futbol topu gibi oynarım ben burada böyle. Oh be.
Tamam. O altın geldi.
Et var. Tüy düşüşü.
Tüy düşü dört.
Çok güzel.
Demir alabiliriz. Alabiliriz. Başka bir şey yok burada ya. Yatak var.
Ya hiçbir şey yok ki oğlum burada. Üstte bir şey var mı?
Üstte bir tane fil heykeli vardı. Onu bir kır. Şunu. Tamam gel.
Dur dur ben şunları kırmadan gitmem.
Flamaları mı?
Tamam. Evet.
O zaman şöyle de yapıyorum. Tamamdır. Çaktım bayrağımızı. Bu arada yol üzerinde çok fazla malzeme toplamışız. Eve gidince bunları bir satalım satabiliyorsak. Çağır bakayım bir daha atını.
Valla ben bende bir sürü satılacak şey var. Ha?
Çağır bakayım atını ama biraz alan olsun. Sonra gelemiyor, yetişemiyor. Böyle düz bir arazide yaparsan daha iyi olur.
Geldi.
Bak gelmedi bak, yarı yolda durdu bak hayvan. <laughs> Çok iyi ya.
Bak geliyor abi. Paşa paşa geliyor.
Gel bakalım şuradaki köye gidelim. O köye gittikten.
Ya senin atın da bayağı yavaşmış ya.
Ya abi benim atlar hep böyle zaten sıkıntılı.
Demirci mi var orada?
Evet ben bir demirci gö...
Evet.
Ödül. Ödül avı yapıyorlar. Dur bakarız bir ara. Güzel bir şey çıktı mı?
iki altı bu ne? Bir tane kitap var ama boş galiba.
Ya günlük günlük gibi bir şeydir ya, önemli değil. Hmm. altı ekmek ve üç zombi öldürsek sekiz altın parçası. Çok kötü ödülleri var bunların. yedi tane ekmek getirsen. Sen ekmek var mı?
Ha yok.
Oha ne ara gece oldu.
Bak burada da bir tane, eee, görev veriyor ama bunlar da böyle klasik görev verenlerden. Oğlum siz ne yapıyorsunuz burada?
Boş yer ya. Bu arada Hüseyin bir gelsene.
Bir bir sen buraya neredesin sen? Bir şey göstereceğim çünkü.
Şey diyeyim. Şehir merkezindeyim.
Gel gel gel. Oğlum bu ne?
Ne oldu? <laughs> Hani bir insan bu kadar salak olamaz.
Bu ne?
Çıkın lan dışarı.
Çık çık hadi.
<laughs> Çık oğlum. Az salak yere düştü.
E, si ya oğlum girip nasıl düşebiliyorsun ha? Tamam. Hadi.
Hadi hadi geç geç eve geç hadi.
Hadi.
Hadi eve geç.
Hadi yürü. Mağara mı burası?
Aa, bu ne? İlginç Waystone. Ya oğlum bu salan geçeceği falan yok ya. Ay cadı oldu.
Oha ne oldu?
Cadı oldu. Bunlar dönüşüyordu, unuttum ben ya.
Ya.
Salak dedim, ben düştüm aşağı.
Oğlum.
Oğlum. <laughs>
Şey sandım gittim onu öldürdüm ya. Cadı diye o ilk önce onu vurdum.
Tamam. Bu arada gel şeye gidelim ya. Bizim şu az önceki köy. Oo zombi.
O başladılar.
Direkt kaç. Dire direkt kaç, direkt kaç. Hiç uğraşmak istemiyorum. Enerjimi buna harcamak istemiyorum. Şu az önce e, gece kaldığımız yere gidelim. Orada bir uyuyalım. Bir sabah olsun yine. Ondan sonra direkt şu lagun komutanına doğru gidelim.
Sen nereye gidelim?
Laguna.
Eski yere mi?
Ha az önceki yere, az önceki yere.
Ha, tamam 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 geldim.
Oo. Yatak vardı değil mi burada?
Var var.
Ha biz burada sabahlamıştık. Dur. Yapacak bir şey yok. Gel bir daha sabahlayacağız. Hiç olmazsa güvenilir yani. Gel. <laughs> Hadi gel. Bir daha pinekledik. Sen nesin ya? Sen burada böyle biri vardı.
Oğlum aşağıda da başka biri var. Ben bunlar yeni gelmiş gibi buraya. Ve aşağıda da fark etmediğim biri vardı.
Çevre gelişiyor ya. Neyse. Dur bakayım senin hızın nasıl? Şimdi atıma da ihanet etmek istemiyorum ama bir gerçek var. Benim at çok yavaş. Lan bu da çok yavaş.
Griler daha hızlı oluyor galiba. Onu fark ettim. Genellikle griler çok hızlı.
Allah çok fark etmiyor ya. Gel şuradan gidelim. Allah. Atın hasar yediğini unuttum ben. Buradan gidiyordum. Dur ben bir haritaya bakayım da yanlış olmasın. Ops attan düştüm. Aa bir dakika. Sende can asası var mı?
Hayır.
Hadi ya, atıma can basardım biliyor musun? Hiç aklıma gelmedi o. Şimdi oğlum benden <laughs> can çal demedim.
Evet ama oğlum işe yaramadı ya.
Şimdi şey, şu karşıdaki adaya gideceğiz. Adadan sonra da sol tarafta kaldığı gözüküyor da burada kemikten bir yer var. Bunun hazinesi falan var mıdır ya? Genelde böyle ganimet manimet oluyor. Aa var. Oo! Yusuf'um görmen lazım çıkanları.
Ne çıktı?
Şuna bak.
Oğlum o ne?
O verimlilik güç kazma çıktı. Koruma basılı elmas zırh çıktı.
Ya kırılmazlık bir.
Elmas zırh. Elmas zırh kötü ya. Üzerimizdekiler daha iyi. Hop.
Çantam acayip dolmuş.
Aynen, üzerimizdekiler daha iyi. At. At gel buraya. Gel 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 gel. Gel. Biz buradan karşı atla geçemeyiz. Ben bot yapmıştım daha önce. Gel botlara binip geçelim. Burada bir bot. Burada iki bot. Hadi bakalım. Kancayı da tutalım da o duvardan çıkamayız yoksa. Allah düştüm. O, ne vurdu bana? Yusuf Emir bir şey bana vuruyor.
Oğlum o ne? Denizi görmüyor musun, denizde olanı?
Sen benim yanıma gel. Mor bir şey bana vuruyor şu anda. Oğlum deniz yılanı. Bana yardım etmeye gelebilir misin?
Gel gel bin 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 bin.
Yürü. Yürü yürü yürü. Oğlum çok yakın. Çok yakın. Direkt karaya in.
Geldi oğlum.
Aa çok vuramıyor bu. Hadi az kaldı. Oh.
Öldü. Ya diğer ürün oğlum, diğer ürünü havada öldürdüm.
Çok iyi be. Ben şu kelleleri artık koyuyorum yere ya. Hiçbir işe yaramıyor şu kelleler.
Ben de koyayım o zaman oğlum ya. Bende de durmuş böyle.
Evet, anlamı yok onların ya.
Oğlum o kaç seviye?
Benimki dört.
Ha o diğeri üç çünkü.
Ay gene kancayı bozdum ya.
Oğlum insan beni de bekler. Allah'ım ya, gidiyor öyle.
Aa bu senin miydi?
Evet.
Bakayım. Ha benimki kır şey benimki tahta olmuş be. Hadi bakalım. Abi hop. Tamam. Oğlum burada bir tane bir tane daha var.
Oğlum o ne? Bu sanki diğerine benzemiyor ama bir tık büyük.
Hayvanı gaza getirme oğlum dur. Ben yıldırım çakamıyor mu? Şöyle bir dakika gelsem yanına. Aa!
Oğlum o ne?
Oğlum bir şey atladı yere.
O ne?
Hiçbir şey anlamadım. Sen... Aa!
E, ay.
Yusuf Emir. <sighs> Ölüyordum lan. Yavaş ol. Aa, bir dakika. Altta bir tane daha var. İki tane var Yusuf bunlardan.
O kocaman. O, aa evet.
Aa, bunlar sıkışmış mı oraya?
Oğlum bu ölmüyor mu? Bu ka- bunun canı kaç böyle? Ölmüyor bu.
Emin ol bilmiyor. Aa bende yay var doğru. Dur ben de yayla sıkayım. Okum var mı? Aha.
Aa!
Öldürdü erkek.
Okum direkt bolt olarak var. O işe yarar mı sende?
Yok bana normal düz ok. Benim sırt çantama ne oldu? Bu arada buldum. Şeydeymiş. Aynen ok var bunda. Geliyorum hemen yanına. Diğer ejderi öldürdün mü dinozoru? Şeyi ee, su, su canavarını.
Öldür. Su canavarı dedim, bu mavi o büyük şey mi?
Evet evet.
Öldürdüm öldürdüm onu. Bir tek bu kaldı. Öldü mü? Öldü galiba.
Yaşıyor galiba ya. Dur bakayım bir suya girsem mi?
Bence girme.
Çok bir şey olmaz be herhalde. Dur bakayım.
Bence bir tane daha çıkar oğlum.
He.
<laughs>
Ha bu la ha, bu var.
Oğlum aa para çıktı da çok değerli değil o işte. Dur bakayım ben şu iniyorum bir aşağı. Hala yaşıyor.
Eee, niye gelmiyor oraya?
Sıkışmış.
O!
Tamam kalkan bas, kalkan bas.
Çıldırdı.
Tepeye çıktı, tepeye çıktı.
Oğlum Tepede. Ben şöyle kaldım.
Dur. Öyle kalsan. Öldü. <laughs> Tek canı kalmış biliyor musun?
Ha, gitti mi?
Hayvan son can çekişini senle yap.
Aşağı inse oğlum ne çıktı içinden? A!
Şey pul çıkmış olması gerekiyor.
Mürekkep.
Ama pul tepede kaldı. Dur ben tepeye çıkıyorum. Su içindeki pulu aldın mı sen? Diğer mavi ejderden.
Hayır almadım, almadım.
Onu al, onu al. Bunlar çok nadir çıkıyor bir de çok.
Suyun içinde mi?
Efendim?
Suyun içinde mi şimdi o?
Evet, suyun içinde. Güzel, başka bir şey var mı? Burada yok. O zaman şöyle aşağı atlayalım. Hop. O iskelet. Aa, o gene şeyden var. Şu deniz yaratığından var.
Oğlum bulamadım bu arada. Oğlum cadı bile var.
Beni bir salar mısınız beyefendi lütfen? Bu ne kadar çok canı var böyle.
üç vuruşu üç tane ok atıyorum anca öyle ölüyor bunlar.
Oğlum. Allah. Sıkıntı işler. İndir şunu.
Oğlum arkamdan da geliyor.
Oğlum ner- bu adanın olayını ben anlamadım. Kalamar adasına mı denk geldik? Her yer yaratık kaynıyor. Hadi. Şey değil mi? Senin o arbaletten yapmak gerekiyor. Bayağı sağlam vuruyor.
Yapmak gerekiyor.
Bunlar hep bronz para çıkarıyor. Pek değerli değiller. Almaya gerek olduğunu düşünmüyorum ya. Aha.
Buldun mu?
Şeyini buldum. Pulunu buldum.
Tamam.
Bir dakika, bu farklı renkmiş. İki tane mi? Aman boş ver kalsın.
Elmas.
Aa evet, ben de şimdi gördüm, dur. Ee, bu arada arkanda kalamar var.
Ha, yanıyor.
<laughs> Salak. Ben bir tane vursam ölecek bu. Oo, bu bayağı uzaktan vuruyor ha. Abi sen nesin böyle bu kadar dayanıklısın? Sonunda ya, şu can çalma asasını pek kullanmıyorum zaten. Hop.
sekiz tane buldum.
sekiz elmas.
Aynen.
Burada da biraz elmas var. Hop. Bunları toplasana, benim envanterim dolu. Ben cadı gördüm. Aynen. Öyle artık. Tamam. Oha, ondan kaç para çıktı? Neyse, bronz ya, çok önemli değil. Şu merkeze gidelim. Merkez adaya. Sonra eğer bir şey yoksa oradan da direkt öbür adaya gidelim. Şey artık. Ya anladın işte, şu bizim lagun kap- kaptan mıdır ne haltsa. Zombi sesi mi duyuyorum ben?
Evet, evet, burada biri yanıyor.
Vah garibim. <laughs> Sen neredesin şimdi?
Arkandayım.
Aa, merdiven var. Aa, burada bir, birileri mi yaşıyormuş bu hay şey?
Oğlum o ne?
Bunlar burada mı yaşıyormuş?
A, bunda yok.
Bazılarında merdiven var. Şeye gidelim, şu ortadaki adaya gidelim. Deniz yılanı var bu arada.
Nasıl? Bir tane daha mı var?
Evet, sağda. Az önce kalamara saldırırken gördüm.
O da mı o maviden yoksa mavi mi o da?
Aynen. Bilmiyorum ki. Az önce öldürdüğümüzün biri mavi, biri açık maviymiş.
Bence hiç bulaşmayalım.
Tamam o zaman. Aa, kalamarlar. Arkanda kalamar var. Sen burayı, sen çocuğu bir salar mısın beyefendi?
Ya.
He? Sal çocuğu. Oğlum sal. Oha, bu büyük. Bu diğerlerine göre daha büyük. Tamam.
Tamam. Ben yukarı çıkıyorum.
Tamamdır, ben de geliyorum. Oraya nasıl çıktı?
Ben bu işi ya
<laughs>
Tam ben bu işi yaptım diyordum.
Tutunacağıma çocuğu çektim kazara.
Ha, sen mi çektin beni?
<laughs>
Ya.
Bir şey değil mi? Tepeye boşu boşuna geldik.
Yok mu?
Oo bir dakika. Orada bir deniz yılanı daha var. Orada batmış gemi var. Buradan etrafı tam görebiliyoruz. Şimdi ben biz nereye gidecektik? Hadi tamam, şu karşıdaki köye gideceğiz. Sen neredesin?
Karşıdaki köy. Ben yukarı çıkmadım sen bir şey yok diye. Şu an dolaşıyorum etrafta.
Ha bir şey yok, bir şey yok, dur. Şey, lavın olduğu kısma gel.
Geldim. Ya geliyorum ama bir tık terste kalıyor bende.
Tamam ben de aşağı atladım şimdi.
Ya ya oğlum cadı yavaş iksiri verdi ya.
Bu arada burada bayağı elmas var da bunları toplamaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Zaten elmaslar çok şey sıkıntı olmayacak. Ganimet bol bulduğumuz için.
Nerede?
Şu suyun altında da elmaslar var da çok ayrık ayrıklar ama.
Ha.
Şimdi bak.
Ya boş ver, o kadar da önemli değil.
Sıkıntı.
Hayır!
Düştün mü suya?
Hayır, şeyimi attım.
Aa, deniz yılanı.
Oğlum hook'umu attım.
Nerede bu şey? Suya mı düşürdün?
Ha tamam aldım.
Bu arada sudan çık, deniz yılanı var suyun altında. Onlarla uğraşılmaz. Hemen buradan gidelim şu laguna. Şimdi ben sana bir tane şey yapıyorum. Gemi. Bir tane botla gidelim. Envanterim çok dolu, sıkışacağız yoksa. Gel. Hazır mısın?
Hazırım.
Gel bakalım. O köylü niye suda geziyor? Aha. Tamam. Komutanı bulduk.
Ha, komutan. Gel bakayım buraya şimdi.
Şöyle bir kenara yanaşalım şöyle.
A!
Ne oldu?
Bizim evdeki şeyden. İşaret.
Hadi. Bizim kaleyi pataklayanı bulduk. Aha selam. Abicim.
E bizim evdeki pataklayan'da niye bunla, bunlardan var?
Lan siz mi daldınız evimize? Kafanızı kırarım. Oğlum çok uzak mesafeden vuruyorlar.
Oğlum geliyor da.
Suya atla.
Gıdıklanıyorum ama olsun yani. Yine çok sinir bozucu bir şey.
<laughs>
Ha bindi ikisi.
Salak herif. Ben acı çektireceğim ya, dur. Ben acı çektireceğim. Kafaya koydum. Şunun tepesine çıkalım ya. Yerde pek güvende değiliz. Hop tamam.
Oğlum burası yok gitmiş ki zaten.
Oo.
Burada kitap var.
Tepeye çık. Tepeye çık.
Hep ne?
Tepeye çık.
O ne?
Komutanın kendisi bu. Tepeye çık.
Oğlum böyle komutan mı olur?
Selam. Sana buradan... Aha.
Ben vuruyorum bayağı buna.
Süper. Süper, bu enayi yedi. Köylü ne yap? Evladım. Gel seni kurtaracağım. Pardon. Gel.
Ya boş ver. Ya bırak öldüreyim şu köylüyü ya.
Aha. He? Gelemiyor mu? <laughs> Gel gel yukarı çekeyim. Gel gel yukarı.
Aa, oğlum o kadar büyük ki çekem.
Aa, aa!
Aa, sen gidersin öyle.
Oğlum çok büyükmüş. Kafana vur. Çok vuramıyor. Ama askerler çok var.
Aa geldi bir.
Askerler çok var. Oh!
Oo sana geçirdim.
Kardeşim. Elinin ayarına tükür. Dur yemeğimi yiyeyim. Aa, güç iksirim vardı benim. Heh, şimdi laciverte boyadım sizi, gel. Gel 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 gel. Gel bakayım buraya sen. Bekle, çok uzağa atmadı mı? Vura yoksa vuramayacağım. Ters yönde çekil.
Oğlum önemli değil ki.
Çok uzağa gidecek, uğraşamam oğlum. Denizin ortasına nasıl geri döneceğim ben? Ben bunu geri geri çekiyorum sana. Aha.
<laughs> Çok vuramıyormuş bu.
Oğlum o- ordusu da geliyor arkasında.
İyi. Şey diyeyim mi? Biz gücümüzü iyi toparlamışız ya. Bilmiyorum, ejder seti çok işe yarıyor şu anda gibi geldi bana.
Oğlum hiç vuramıyor ki zaten bunun ordusu bize.
Gel bakayım. Aha. Komutanmış. Komutan. Yüzmeyi seviyor mu canım? Gel. Gel karada gel. Gel V S. Aa, gel hadi. Oo! Sen mi vurdun?
Ee, galiba.
on üç kalbim gitti çünkü. Yok sen vurmuşsun, tamam. Hadi. He? Çok bir şey yapamıyor. Çok bir şey yapamıyor. Hadi. Allah suya düştüm, dur. Hadi. Hadi gelsene. Aa, vuramadım. Aha. Aha bir şeyler düştü. Kılıcı düştü. Başka bir şey düştü mü?
Kalkan.
Kalkan mı?
Galiba kalkan da o.
Aa, bu ne? Çocuk düştü.
Oğlum kalkanı kırık Volk Shield. Aha. Sen neredesin?
Aşağıdayım, geliyorum yukarı. Bu arada sakin bir yere çıkalım. Bakalım neler çıktı. Gel gel şu tepeye gel. Şunu direkt tepesine çıkalım. Süper. Bak. Kalkan çıktı.
Evet.
Bu çok iyi.
Kılıcı var da kırık kılıcı.
Bak bir de bu çıktı.
Bu ne?
Kaptan oyuncak seviyorum.
Tatlılığa bak.
Sana ne? Lan ejderha derisi batıyorsun.
Ee, yo.
<laughs>
Ha bir de onun, bir de bu var.
Lagun, sana daha önce bahsettiğim köyü iyice bir ara bakalım. Aradığımız şey orada mı? Ben lanetli karınca yuvasına doğru yola çıkıyorum. Bakalım hazineler ne? Aa bir dakika. Hazine karınca yuvası. Bu bizim geçen sefer gittiğimiz yer değil mi?
Evet.
Karınca yuvası var. Oraya gitmemiz lazım. Asıl başkan oraya gidiyor. Evlat al şu kitabı sen. Okursun. Gel.
Ha? Okur.
Karınca yuvasına gidiyoruz. Ama kısa bir yolla. Lagun. Dönelim bakalım. Oo. Oğlum. Kapı yapmışlar.
Oğlum kapı yapmışlar la.
Aa, nasıl açılıyor? Aa, animasyon da var.
Oğlum.
Çok iyi. Nasıl kapatıyoruz? Ha, tepesine tıklıyorsun. Tepede buton var.
Ya ulan ulan ay anlamadım. Ay buraya şekil şukul yapmışsınız da. Ulan bari bunu kırsaydınız ya şunları.
Aa evet, şerefsizler onlar, gel. İçeri gir. Kapıyı kapatıyorum ben. Şey nerede? Ölümsüz. Burada. Oha o ne lan? Oo Hüseyin Tepegöz'ün kafasını asmışlar.
Nerede?
Bak.
Oğlum çok iyi.
Güzel. Ben bu peluş oyuncağı kime vereyim? Dur veririm ben şimdi birazdan. Oha Yusuf Emir.
Ne oldu?
Gelmen lazım.
Çantamı bir, bir şey yapayım geleceğim şimdi.
<laughs> Lan mühendis <laughs> ne yaptın sen? Sen var ya adamsın.
Ne yapmış oğlum mühendis?
Üst kata çık da gör.
Oo.
Oğlum top ayarlamış.
Çalışıyor mu şimdi?
Aha. E, şey yok, güllemiz yok ama daha.
Nasıl yapacağız?
Aynen. Güllemiz yok. Gülle ayarlamamız gerekiyor.
Aa, ölümsüzlük büyücüsü.
Oyuş. Lagun'u öldürdünüz mü? Öldürdüyseniz süper. İşinize yarar bir bilgi çıkmış olması lazım. Zaman kaybetmeden gidin. Tehlike büyük. Gitmeden bu kristali alın. Bekleme süresi uzundur ama kolay hareket edersiniz. Neymiş o? Dur bakayım.
Ama hareket etmemi sağlayacak bir şey galiba. Hızlı gidiyoruz.
Hop.
Büyük ihtimal.
Aa! Taşınabilir ışınlanma taşı.
Bana yok mu?
<laughs> Beraber ışınlanırız belki tıklayınca. Güzel, buna ihtiyacımız kalmadı Waystone'a. Ama yine arada bir dönmek için kullanabiliriz. Envanterde bulunsun da. O zaman şu paraları bir, bir şey yapalım. Ben bunu kime vereceğim? Al lan. Aa, sende Creeper peluş de varmış. Al, Enderman de olsun senin. Aa, bir dakika. Bir şey yapabiliriz.
Ne?
Dur hemen yapayım sana. Ee, deniz yaratığından pul vardı değil mi sende pul? Aa var, ben burada varmış, tamam, tamam. Burada varmış. İki tane de elmas lazım. Gel bakalım. Bak bu güzel gözüküyor. Fırlatılabilir mi şey?
Ay, tepe gözü kırdım.
Oğlum onu nasıl başardın ya? Abi düşmanları deliyormuş bu.
Dur yerine koyayım.
Dur bakayım bizim askerleri delecek mi?
Düşman hani düşman diyor hani.
<laughs> Allah.
Hani bak mesela düşman.
Kardeşim. Üstelik <laughs> köpek sana yaklaştı.
Oğlum alamıyorum. Heh.
Drama mı bekliyorsun? Çıksana dışarı. <laughs> Kapatması zor. Koy evladım.
Oğlum yarım saate kapanıyor.
Hop. Atınla geldi. Hadi bakalım. He, ben yine ok almayı unuttum ya.
Boş ver. Ben de almayı unutmuşum.
<laughs> Oğlum bak yuvaya muvaya gireceğiz. Karambole gitmeyelim bak.
Oğlum bir de benim ok iyi olan ok ya. Unuttum bak şimdi.
Evet sen okçulukta zaten iyisin. Adam bir de ok almadı ya.
Ha ben ben dönüp dönünce dönüyorum. Dönmem lazım benim.
Tamam o zaman ışınlanma ben şeyi koyarım. Taş koyarım oraya, sen o taşa ışınlanırsın. Gel. Atını da çağırmayı unutma. <laughs> Arkanda.
Hah geldi.
Şimdi bu sahada hazinelerin yeri vardı. Dikkatli ol ama. Ama yapma ya.
Bu ne?
Antropod Lord'u ne ya?
Oğlum bu ne?
Emin ol hiçbir fikrim yok. Aa!
Oo.
Oğlum çok... Allah ısırıyor bu. Oğlum niye bu kadar fazla bunlar? Zehirliyorlar. Hem de öyle böyle zehirliyorlar değil. Bayağı zehirliyorlar. Böcekleri en güzel yakarak. Oha dağdan da geliyor. Oğlum bu ne?
Oğlum sadece seni takip ediyorlar dediğim anda. Oğlum niye bu kadar çok canları var?
Emin ol hiçbir fikrim yok. Oğlum böcek bunlar, yakarak ölmesi lazım. Lan bu da geliyor.